Merhabalar, ben Monsieur Chocolat. Bir hızlı menü bölümünde daha birlikteyiz. Bugün ana yemeğimiz karides güveç. A101'den aldığım dondurulmuş karidesleri bol sarımsak ve acı biberle birlikte fırınlayacağım. İçine biraz da renk vermesi için kırmızı kapya biber kullanacağım ama bunun dışında gayet basit bir yemek bu. Karides güvecin suyuna bandıra bandıra yiyelim diye yanına sarımsaklı ekmekler hazırlayacağım. Bunu da daha önce tarifini verdiğim nefis aromatik çeşnili tereyağıyla hazırlayacağım. Ama her şeyden önce işe fırında çıtır çerezlerle başlayacağız. O bildiğiniz çerezi alacağız. Şöyle 2-3 kat üste taşıyacağız tadını. İçinde baharatlar, şeker ve biraz da yumurta akı var. Şimdi gelin hep birlikte en uzun pişme süresi olan çıtır çerezle başlayalım işe. Çıtır çerez hazırlarken farklı kuru yemişleri kullanabilirsiniz. Ben bugün karışık hazır kuru yemişini kullanıyorum Çerezya'nın. Dilerseniz ceviz, badem, kaju ayrı ayrı alıp da keyfinize göre karıştırabilirsiniz. Bunun bazı için biraz şeker kullanacağım. Şeker miktarı da keyfinize kalmış. 2 çorba kaşığı mı? Hadi bugün keyfim yerinde. Bir çorba kaşığı da benden olsun. Bir çorba kaşığı da sizden olsun. 4 çorba kaşığı şeker koydum. İçine baharat ekleyeceğim. Baharatlar konusunda da serbestsiniz demek isterdim. Ama o kadar da serbest değilsiniz. Acı veya tatlı toz biber kullanın. Karabiber kullanın. Biraz tuz koyun. Muskat koyun. Ama kekik, nane gibi yeşilliklerden kurutulmuş baharatlardan uzak durun. Onlar çok yakışmıyor. Miktarlar kısmında da dengeli olun. Toz biberden 2 tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Tarçın yarım tatlı kaşığı, yarım çay kaşığı gibi olsun. Karabiberde de o kadar da kalmanız yeterli. Muskatı ise aroma verecek kadar az miktarda ekliyoruz. Tuz miktarı da keyfinize kalmış. Bunları güzelce bir araya getirelim karıştırarak.
Böyle bir baharatlı şekerimiz oldu aslında. Bu şekeri çerezlerin üzerine yapıştırmak için de yumurta akı kullanacağız. Kullanacağınız yumurta miktarı şöyle düşünebilirsiniz. Bir pakete bir yumurta akı koyacak kadar. 2 paket kullanacağım ben bugün. Paketler 200 gram. 2 tane yumurtanın akını bu işe ayırıyorum. Yumurtanın çırpılıp biraz köpük haline gelmesi lazım bu işte daha da çıtırlık vermesi için. O işi kolaylaştırmak için de içine biraz su ekliyorum. Çok değil. Ilık su, oda sıcaklığında su yeterli. Bunu güzelce çırpacağız köpürene kadar. Mikseriniz varsa mikserle halledin. Yumurtayı böyle dik duran tepecikler oluşana kadar çırptım. Bunun içine 2 paket çerezi olduğu gibi boca edeceğim. Hazırladığım şekerli ve baharatlı karışımı da üzerine döküyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım karışımı doğrudan tepsinin üzerine dökeceğim. Tepsiyi yağladım ama kağıt kullanmıyorum. Kağıt kullanırsam ne yazık ki kağıdın yarattığı nem yüzünden çerezler o kadar da çıtır olmuyor. Tek katman halinde yayıyorum. Üst üste binmesinler, aralarında boşluk olsun. Yaymak için şu şekilde tepsiyi sallamanız yeterli olacak. Bunu 150 derecede yüksek sıcaklıkta değil, yaklaşık 45 dakika fırınlayacağım. Pişme süresinin içinde de iki kez fırından çıkarıp karıştıracağım. Ana yemek olarak karides güveç hazırlayacağım. Bu yemeği hazırlamak oldukça basit. Ana malzemeleriniz sarımsak, tereyağı ve karides. Bunu çeşitlendirmek için çeşitli baharatlar ve sebzeler kullanabilirsiniz. Domates biberli İstanbul usulü kokoreç tadında bir sote olabilir. Bugün ben daha rafine bir şekilde hazırlayacağım. Sadece kırmızı biber ve kapya biber kullanarak. Dondurulmuş karidesleri kullanabilmek için ilk önce yıkamanız lazım ki üzerindeki buz tabakası tamamen erisin.
Bir tane kapya biberi çekirdeklerinden arındırıyorum. Bu biberi küçük parçalar halinde doğrayacağım. Onun için önce uzun dilimler kesiyorum. Şu şekilde. Sonra da küçük parçalar halinde dikine doğruyorum. Hazırladığım her şeyi güveç kabının içine boşaltabilirim. Biberleri döküyorum. Karidesleri yıkadım. Burada süzülüyorlar. İyice süzülmeleri önemli. Çünkü sulu sulu koyarsak tadı bozulur güvecimizin. Şimdi 3-4 diş sarımsak. Şöyle iri iri dişlerden 3-4 tane aldım. Sarımsak eziciyle onları da hallediyorum. İyice süzülmüş karidesler de bunun üzerine geliyorlar. Karıştırmadan önce çok az miktarda zeytinyağı ekleyeceğim. Bunun içine pul biber ekleyebilirsiniz, kekik ekleyebilirsiniz, kimyon ekleyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi büyük kuru biberlerden ekleyebilirsiniz ama her zaman olduğu gibi bunların da çekirdeklerini çıkarıyorum. Bunlar çok acı olmuyor. O yüzden 2-3 tane eklediğinizde hem lezzet hem de hafif bir acılık veriyor. Çekirdekleri koyarsanız ekstra acı oluyor. O yüzden çekirdekleri çıkarıyorum. Elimle kabaca iri parçalara bölüyorum. Aralara giriyor. Bunun tuzunu, karabiberini ekleyeceğim. Üzerine tereyağı koyacağım. Hatta biraz da peynir ekleyeceğim. Öylece fırına vereceğim. Bunun fırına girme sıcaklığı 200 derece. 200 derecede 10-15 dakika pişebilir veya daha düşük bir sıcaklıkta daha uzun süre pişirebilirsiniz.
Karides güveçin yanında suyuna bandıra bandıra yiyelim diye fırında sarımsaklı ekmekler hazırlayacağım. Bunun için de en iyisi Nimet'in chia tohumlu kekikli ekmeği. Benim ekstradan kekik, baharat eklememe bile gerek kalmayacak. Bundan 4-5 dilim kadarını güzelce kesip üzerine ezilmiş sarımsaklar ekleyeceğim. Onun üstüne de bakın burada hazır olarak duruyor. Oda sıcaklığına gelip erimesini sağladım. Çeşnili tereyağından süreceğim. Bu tereyağının tarifini aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Kısa video halinde hızlıca izleyip bunun da nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Dünyanın en kolay sarımsaklı ekmek tariflerinden birini vermiş oldum. Sadece sarımsak ve tereyağıyla, hatta tereyağınız yoksa zeytinyağıyla bile yapabileceğiniz bir tarif bu. Dediğim gibi baharat ekleyebilirsiniz, size kalmış. Çeşnili tereyağı olduğu için ben baharat eklemeye gerek duymadım. Bunu da fırına vereceğim. Yaklaşık 10-15 dakika içinde hazır olacak. Çerezler fırında çok güzel kızardılar. Ancak fırından çıkar çıkmaz çıtır olmuyorlar. O yüzden soğumasını beklemek lazım. Isıya dayanıklı bir kaba aktardım. Soğuduktan sonra çıtırlaşacaklar. Ekmeklerin üzeri kızarmaya başladığında tamamdır. Hemen fırından alın. Daha fazla kurutmayın ekmekleri. Karides güveç de fırından çıktı. Üstündeki peynirler erimiş, altında bolca su birikmiş. Şimdi bu sarımsaklı ekmeklerle güveci birlikte bir sunum yapalım ki bandıra bandıra yiyelim.
Önümde nefis bir ziyafet beni bekliyor. Bol sulu, üstünde erimiş kaşarlı bir karides güveç, yanında suyuna bandırabileceğim nefis sarımsaklı ekmekler ve atıştırmalık çerezlerim hazır. Çıtır çıtır oldu bu çerezler. Fırından çıktıklarında o kadar çıtır değildi ama bakar mısınız? Menümüzü sevdiyseniz aşağıdaki beğen işaretine basmayı unutmayın. Hızlı menüler her hafta devam ediyor. Menüleri ve tarifleri kaçırmamak için kanala abone olup o çan işaretine basın ki bildirimler size ulaşsın. Hazırladığım tariflerle ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Haftaya başka nefis bir menüyle buluşmak üzere, hoşça kalın.